Merhabalar, tekYOLOjim'e hoş geldiniz. Giyim tarzımdan da anlaşılacağı üzere bugün ciddi bir konu konuşmak üzere toplandık. Ciddi konumuz da şu: uzun zamandır yorumlarda bize sorulan, bizim de bugüne kadar hiç incelemesini yapmadığımız Oppo A yetmiş dört şimdi inceliyoruz. Oppo A yetmiş dördün kutusunu açarak başlıyoruz. Kutusunun içinden otuz üç wattlık şarj adaptörü, Type-C şarj kablosu ve dizaynı çok güzel olan bir kulaklık çıkıyor. üç buçuk jacklı. Kulaklığını ben gerçekten çok beğendim. otuz üç wattlık şarj adaptörünün çıkması da çok büyük bir ekstra. Bu fiyattaki bir telefon için çok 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 güzel bir durum. Gece mavisi ve prizma siyahı olarak iki rengi var. Bizim elimizde prizma siyahı var. Kasa yapısına gelecek olursa şimdi arkasına bir videomuzda cam demiştim, plastik çıkmıştı gibi durumlar vardı. Ama bununki kesin plastik çünkü esniyor. Yani telefonların beklediğiniz kalite hissiyatını pek alamayabilirsiniz. Yani bu tarzda bu fiyatta bir telefona göre normal. Yani çok da kötü değil. Oppo'nun bildiğiniz bir klasik tarzı var. O tarzda bir telefon. Ekran tarafında bizi altı nokta kırk üç inç büyüklüğünde Full H D AMOLED bir ekran karşılıyor. Ben ekranı genel olarak beğendim. Oyun oynarken, video izlerken, telefonda gezinirken çentik olmaması güzel bir şey. AMOLED olması çok güzel. altmış hertz zaten bugüne kadar standart altmış hertz kullanıyorduk yani. Düne kadar yüz yirmi hertz, yüz kırk dört hertzler kullanmıyorduk. O yüzden altmış hertz hala çok bizim için kabul edilebilir bir düzey. Onun dışında altı yüz nit parlaklık sunuyor ekran bize. Ekran parlaklığını ben beğendim. Renk doygunluğunu da beğendim. on altı megapiksel çözünürlüğünde bir kameraya sahip. Ekran içinde bir kameraya sahip. iki nokta dört diyafram aralığına, açıklığına sahip. Ve ön kamerayla genel olarak çektiğim, çektiğimiz fotoğrafları bir ele alalım. Portre modu çekebiliyoruz. Hızlı çekim video kaydedebiliyoruz. Onun dışında normal çekim yapabiliyoruz. Gece çekimi yapabiliyoruz. Gece modunda fotoğraflarda güzeldi. Beklediğimden daha bile iyiydi gece çekimlerinde ön kamerası. Normal fotoğraflarda gayet iyiydi. Portre modunda gayet gayet iyiydi. Yani ben ön kamerasını gerçekten beğendim Oppo'nun. Tabi bu segmente göre beğendim. Arka kamera, ana kameramız kırk sekiz megapiksel. Bu da iyilerden, iyilerden, iyilerden. <laughs> kırk sekiz megapiksellik bir kamera var. bir nokta yedi diyafram açıklığına sahip bu kameramız. Onun dışındaki kameralar iki megapiksel makro kamera, iki megapiksel de derinlik kamerası var. Portre çekimlerinde dediğim gibi arka kamera gayet iyi. Şöyle söyleyeyim, genelde hep saç tarafında patlıyor portreler biliyorsunuz. Yani şuradan bokeh efektini verirken saçın yarısını alıyor mesela. A yetmiş dört bence iyi çekti. Saçın tamamını olduğu gibi resme yansıtmış yani. Ben beğendim şahsen. Gece çekimlerinde de beğendim. E tabi bir amiral gemi telefonu değil ama orta segmente göre bence çok çok iyi. Genel anlamda Oppo'nun kameralarını değerlendirecek olursam ön ve arka kamerasını ben beğendim. İş görür. Ön ve arka kamerada geniş açı yok. Onun dışında bütün kameralarda yapay zeka kullanmışlar. Gerçekten de yapay zeka iyi işliyor. Zaten bokeh efektinde de anlayacaksınız. Resimlerde gördüğünüz gibi yani Ayrıştırmaları güzel yapmış. Bu kelimeyi bugün benden çok duyacaksınız ama bu fiyata göre gerçekten süper. Yani bugün de bugünlerde fiyatların uçtuğu günümüzde bu fiyata böyle bir telefon bence güzel. İşlemci tarafında Qualcomm'un Snapdragon altı yüz altmış iki işlemcisini kullanıyor. Bu işlemci sekiz çekirdekli bir işlemci. Adreno altı yüz on G P U'ya sahip. RAM tarafında da dört gigabayt RAM sunuyor. Bu kadar da olsun diyelim yani. RAM'de de biraz az. Evet. Şimdi bu işlemciyi ben altı yüz altmış iki Snapdragon hangi telefonlar kullandı diye şöyle bir inceleme de yaptım. Ee, Xiaomi Redmi dokuz T, Poco M üç, Oppo A yetmiş üçte daha önce bu işlemciyi kullanmış. Vivo yüz elli bir, T C L, Motorola, Huawei Nova sekiz i, Honor elli Lite bu işlemci kullanmış. Yani bu işlemciden an-, kullanan telefonlardan vardığımız sonuç şu. Eh, ucuza iş görür bir telefon yapmak istiyorsanız bu işlemci o işlemci. İşlemcinin biraz da eksileri kullanırken anlıyorsunuz. Tam bir orta segment telefon yani, öyle söyleyeyim size. Yani girişin sonu, ortanın başı. Tam kesişme yerinde Oppo A yetmiş dört var. Daha önce de ben Oppo A yetmiş dördü Samsung A yetmiş dört gibi zannediyordum. Samsung A yetmiş dört gibi değil. Onu bilin. Samsung A yetmiş dört çok daha iyi bir telefon. Oppo A yetmiş dört çok kötü bir telefon değil ama Samsung A yetmiş dört seviyesinde değil. İşlemci tarafı tabii ki oyuna yansıyor. Şöyle yansıyor. Ee, en fazla dengeliye kadar açabiliyorsunuz Ek-, P U B G'de ekran kalitesini. O kalite şöyle söyleyeyim beş altı barem. Onun en başındaki ve yanındaki baremde kullanabiliyorsunuz. Onun dışında, e, gene P U B G'de birinci oldum tabii ki. M V P oldum. Girdiğim oyunu kazanıyorum. Tabii ki ilk yeni kurduğum için biraz güçsüz oyuncularla oynatıyor ama birinci olmak da tabii ki böyle bir şey. Bir de şöyle söyleyeyim. E, bir yarım saat kırk dakika sürdü bir oyun. O yarım saat kırk dakikalık süre içinde yüzde on gibi bir şarj yedi. yüzde onla on üç arası bir şarj yedi ve telefon neredeyse hiç ısınmadı. Oyun tarafında ben geçen görüntü haricinde geçer not veriyorum. Oynanışa geçer not veriyorum. Görüntü kalitesine de yani burada bir yani diyebiliriz. Bir eksi diyebiliriz Oppo'ya buradan. Ee, videonun burası, burasında sizden bir şey rica ediyoruz. İzlenme sayılarımız çok fazla ama abone sayısı önemli bizim için. Burada rica ediyoruz, bir abone ol tuşuna basarsanız şurada kırmızı kırmızı renkli bir kutu var. Onun içinde beyaz abone ol yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz ve bize abone oluyorsunuz. Abone olduysanız çok teşekkür ederiz. Hafızaya gelecek olursak da yüz yirmi sekiz gigabayt standart bir hafızayla sunuluyor. Yani altmış dört, iki yüz elli altı diye bir seçenek yok. Sadece yüz yirmi sekiz var ve yüz yirmi sekiz gigabayt olması muhteşem. yüz yirmi sekiz gigabayt yani her şey yeter. Bağlantı kısmında ise Wi-Fi beş, Bluetooth beş ve N F C'ye sahip. N F C'nin olması güzel. Bluetooth beş zaten olmazsa olmazımız artık. Wi-Fi beş var. Wi-Fi altı şu an, e, biraz daha üst segment telefonlarda kullanılıyor. Mesela Samsung S yirmi Fan Edition. Yakında incelemesini yaptığımız telefonumuz. Güvenlik tarafında yüz tanıma ve parmak izi sensörü var ekranın içinde. Telefonun güzel yanlarından biri de bataryanın beş bin miliamper olması. Batarya gerçekten yeterli bir batarya. Çünkü şöyle de düşünün.
İşlemci olarak Snapdragon altı yüz altmış iki kullandığı için RAM tarafı ve ekran tarafında da altı yüz nit parlaklık sunduğu için, yani biraz değerleri düşük olduğu için bence bu batarya sizi iki gün, belki de iki buçuk gün götürecek gibi duruyor. Onun dışında telefonun üç buçuk jack çıkışı var. otuz üç watt hızlı şarj oluyor. Başlığı kutusunun içinden çıkıyor ve otuz dakikada nereden baksanız yüzde altmışları, sıfırdan yüzde altmışları görüyor telefon. Onun dışında kablosuz şarj desteklemiyor. Kablosuz şarj desteklemesin yani. Kablosuz şarj kim kullanıyor? Gerçekten hani hiç kullanılmıyor, hiç yayılmadı, yaygınlaşmadı, tercih edilmiyor insanlar tarafından. Şu an fiyatı Oppo A yetmiş dördün üç bin dört yüz lira. Oyunlardan üstün bir grafik beklentiniz yoksa telefon her türlü gereksiniminizi sağlayacak. Öyle söyleyeyim. Ben beğendim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. İyi günler.